Gülerin yemeklerine hoş geldiniz. Karnabaharla bol sarımsak yoğurtlu, üzeri domates soslu lezzetli bir kızartma yaptım. Gelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle karnabaharlarımı ayıklayacağım. Bir adet karnabaharı yeşil kısımlarını kestim ve şimdi elimle dal dal parçalara ayırıyorum. Büyük olanları ortadan ikiye bölüyorum. Varsa iç kısımlarında yabancı cisimler, onlara bakarak ayıkladım, yıkadım ve şimdi de tencereye yerleştirdim. Üzerine kaynar su koyup haşladım. Süzdürerek bir tabağa aldım ve soğumaya bırakıyorum. Şimdi de sosunu hazırlamaya geçebilirim. Bir kabın içerisine iki adet yumurta, bir su bardağı süt, tuz, pul biber, karabiber koydum ve şimdi de üzerine un ekliyorum. Çırpıcımla karıştırarak sosumu hazırlıyorum. Sosa un eklerken kontrol eklemeyi unutmayın. Krep hamurundan biraz daha koyu kıvamda bir sos hazırladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi akıcı bir sos oldu. Şimdi de bu sosun içerisine haşlamış olduğum karnabaharları küçük parçalara ayırarak ekliyorum. Evet arkadaşlar, karnabaharları ekledim ve şimdi de her tarafına hazırlamış olduğum sosun gelmesini sağlıyorum. Küçük parçalar halinde ekledim. Dilerseniz ezebilirsiniz. Ve artık kızartmaya geçebilirim. Derin bir kızartma tenceresinin içerisine sıvı yağ ekledim ve öncesinde dondurucuya koymuş olduğum böreklerden kızarttım ki yağımın kızgın olmasını sağladım böylelikle. Ve artık e, kaşığımla küçük küçük parçalar alarak kızartmaya geçiyorum. Buradaki püf noktası, karnabahar ne kadar kızgın yağda kızartılırsa o kadar yağ çekmez arkadaşlar. Ben de bu yüzden öncesinde dondurucuya koymuş olduğum böreklerden kızarttım. Siz dilerseniz patates kızartabilirsiniz. Kanalımda birçok faydası olan bu kış sebzesinin farklı şekillerde tarifleri mevcut. İster salata, ister fırında, isterseniz de yemeğini nasıl hazırladığımı izleyebilirsiniz. Karnabaharlar bitene kadar kızartma işlemine devam ediyorum. Kızarttığım karnabaharları havlu kağıt serili bir tabağa aldım arkadaşlar. Böylelikle fazla yağını da süzdürmüş oluyoruz. Karnabaharı çocuklara ve hatta büyüklere bile bu şekilde sevdirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi iç yapısı da gayet güzel oldu. Bu tarifimi mutlaka deneyin.
Karnabaharlar dinlenirken ben de domates sosunu hazırlıyorum. Bunun için yazın dondurucuya koyduğum domates soslarını tencerenin içerisine aldım. Bu şekilde buz torbasına koymuştum arkadaşlar. Üzerine de sıvı yağ koyup ocağa koyuyorum ve bir kaşık salça ekliyorum. Pişmeye bırakıyorum. Diğer taraftan da sarımsaklı yoğurdunu hazırlıyorum. Bir kabın içerisine yoğurt ve rendelenmiş sarımsak koydum. Tuz ilave ettim ve iyice çırpıyorum. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir karnabahar kızartması oldu. Servis tabağına aldım ve üzerine sarımsaklı yoğurt gezdiriyorum. Sarımsaklı yoğurt ve domates sosunu servise yakın yapıyorum arkadaşlar. Çok lezzetli, güzel bir tarif oldu. Ve şimdi de domates sosuyla hazırlamış olduğum sostan döküyorum. Bu tarifimi ve birçok tarifimi en ince ayrıntıları ve püf noktalarıyla beraber kanalımda bulabilirsiniz. Gülerin Yemekleri kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerden gelen geri dönüşler benim için çok önemli. Yeni tariflerde görüşmek üzere, sevgiler.